Çağrı,
Yaşar. <laughs>
ne yapıyorsun canım?
Kanka bugün video çekmeye karar verdim. Ve çekeceğim video ikinci komandoyu almak üzerine.
Evet.
Ki ben ikinci komando diyorum ona. Şimdi bu oyunda ben şeyi başardım. Çok önceden, yaklaşık 3 ay önce başarımlara gireyim. Komandoyu aldım. Bu komando neredeyse kimsede yok, tamam mı? Ve bir tanesinde vardı şeyde, Avrupa Tekli'de Fatih'ti. Onda vardı. Onu takip ediyordum ama ondan sonra bir daha onu göremez oldum. Arkadaş isteğini de kabul etmedi. Şimdi eskiden başardığım şey komandoydu. Platin kademe veya üzerinde 50 klasik tekli maçı herhangi bir başlık, yelek veya sırt çantası kuşanmadan kazan diye bir görev tamamladım. Ve o görevi tamamlayınca bana bir tane ünvan verdi.
Evet.
Neredeyse kimsede olmayan bir ünvan. Ve rengi de mor. Çok da anlamsız aslında. Çünkü bunu karşılayan, bunun yerine geçen yeni bir görev geldi. Bunun yerine geçen yeni görev ikinci komando adını verdiğim silah türleriyle, çeşitli silah türleriyle işte belli sayıda leş alıp yeni bir ünvan alıyorsunuz. Başarım puanı da alıyorsunuz. Şimdi burada ben bunu yapmaya çalıştım. Şimdi taarruz uzmanı bitti, yakın dövüş uzmanı bitti, pompalı uzmanı bitti, uzman keskin nişancı bitti, tabanca uzmanı bitti. En son hafif makinalı uzmanı kaldı, tamam mı? Şimdi en son hafif makinalı uzmanında da 2000 tane hafif makinalıyla öldür diyor. Ve bunu da neredeyse bitirmek üzereyim ve 3 tane kaldı. Şimdi seninle beraber işte eğlence moduna girip, eğlence modunda teçhizat yağmuru veya işte tüm silahlara denk gelip orada hafif makinalı alıp ondan sonra bunu tamamlamak. İşte mümkünse de birinci <laughs> olmaya çalışmak. Birinci olmak zor olabilir. Bilmiyorum. Ama 3 tane leş alırsam o komandoyu alacağım.
İyi kanka.
Bu da onun videosu olacak.
Şimdiden hayırlı olsun.
Aynen.
Anladım canım. Şimdiden hayırlı olsun. Umarım alabilirsin. Alırsın diye düşünüyorum yani.
Umarım. Bakalım. Belki bir maçta olmaz, iki maçta olur.
O zaman
Bakalım.
<laughs> Paraşüt buggy ile başladım konuya. Çatıya direkt çakıldım. Kanka UMP'mi buldum. 3 tane leş lazım şu an.
Sana 3 tane buluruz ya kanka.
Hafif kasma sorunlarım var. Bunları daha çözemedim ama ilk açılış için bence güzel. Biri indi yanıma. Kanka şu bir. Mısırlı bir abimizi vurdum.
Güzel.
Taşra polisi setiyle dolaşıyor ortalıkta.
Ben de UMP buldum kanka.
Güzel. Kaldı 2.
Bu yakınlardan sesler geliyor. İstiyorsan bir ufaktan rush yapalım.
UMP'nin mermisi az şey, bir de lazer yok.
Bende var. Bende lazer ve her şeyim var.
O zaman senin yanına geleyim.
İstiyorsan bırakayım sana.
Geliyorum.
Tamam, bana doğru gel.
556 ister misin?
Gel canım bana. İsterim kanka. İyi olur. Çünkü bana da 556 lazım.
Öf, yukarıda bıraktım ya. Yukarıda bıraktım. Neyse. Geldim, yok 556.
Neredesin?
Ayak sesi. E 80 55. Bot geldi. Tamam.
Korktum bir an ya.
<laughs> Üstümüze üstümüze geliyor ya botlar, çıldırıyorum.
Attım buraya.
Uzi buldum. Tamam, şu an benim her şeyim olması gerektiği gibi.
Buraya bıraktım kanka. Şurada 150 tane kadar var.
Enemies ahead!
Anlaştık.
Elimde kar 98 var ya. Ve kar 98 de holo takılı.
<laughs> Hemen bir sana dürbün çekelim şöyle. Maçı almamız lazım bu arada. Yani hem birincilik hem komando hem de hafif makinalı bitirmek. Bir taşta üç kuş, düşünebiliyor musun?
Hallederiz ya. Benim şu an silah sıkıntım var. Ha, silah tamam. Şu an silah sıkıntımı da giderdim. Ben hazırım Burak. İstiyorsan gidelim.
4x buldum sana. Gidelim gidelim.
4. Tamam gidelim. Arkandayım.
Tamam, şu an 4x atıyorum.
UMP ile bir tane daha mı öldürmen gerekiyor?
Evet, son bir tane kaldı.
I got supplies.
4x aynen. Tamam, 4x bana sal bro.
Şeyde of kasmıyor. 125'te bir tane eleman vardı. Kime sıktığını bilmiyorum.
İstiyorsan ufaktan rushlamaya gidebilirim.
Solda adam var. Şunun içinde adam var.
Enemies ahead!
Oraya siper al da.
Tamam.
Alt kat, alt katta.
Burada. Üst kata çıktı.
Sol üstte geri çekiliyor. Yukarı kata çıktı.
Sana bırakıyorum. Tamam.
Bırakma bırakma. Kanka vurdum.
Çok iyisin.
Ve komando bitti.
Tamam tamam. Çok iyi.
Aşağı atlayacağını düşünmemiştim. Komando bitti kanka.
Ben bir an önüme düşünce.
Komandonun bitiş anı.
Güzel.
<laughs> Tamam. <laughs>
150'de bir tane adam var. İşaret koyduğum yerde.
Kit istiyor musun?
Koyamadım.
Kit istiyor musun?
Şu adamda varmış her şey.
Tamam. Yavaştan sol Tokyo'ya geçelim.
Tamam. Arkandayım, bir kit basıp geliyorum buraya.
Tamam.
O, bak şurada bir adam var.
Düşman görüldü gitmedi.
Şu evin içine girdi. Evin içine girdi.
Maviye mi? Gördüm, dışarı çıktı sarının arkasında.
Yolda, evet.
Ben onu açı alamıyorum. Toki'nin çatısına çıkacağım.
İşaret koyduğum yerde iki kişi var.
Burada pusmuş biri vardır kesin.
Şu an herkes burada.
Sanırım. 10 kişi olması lazım. Birbirlerini vuramıyorlar, ben onu fark ettim şu an. Aa gördüm, çatıda birini aldılar. Adamın ölüsünü gördüm sadece. S tarafındalar. Tamam peki devam edelim. Aa gördüm. Şurada. Hadi düş işte. Aa finish'i veremedim. Kanka kanka.
Aa, nerede bu ya? Şu Toki'de. Toki'nin üstünde.
Ya kasıyor şu an. Dur öyle. Sen öldün mü?
Ben düştüm.
Kasıyor kanka.
Evet.
Şu an başlangıç aşamasındayım. Kasmasını engellemem lazım. O adama sıkabilirdim ama scope'u açana kadar yapabileceğim bir şey yok. Elimden ne gelir? Ney? Ha şey öldü. Çok uzakta bir tane adam vurmuştu onu. Onun leşi geldi. Tamam, şimdi adam yukarıda. Hala yukarıda. Bombayı al.
Aşağıda biri var. El bombası attı.
O çatıda kanka. Ters geliyor ses hep. Bak solda gördün mü?
Kapıyı patlatabilir. Aynen, kapıyı kırdı.
Kaskına iki tane vurdum da UMP işte. Baş belası UMP. Üçüncü katta. İki tane kafa attım. Bir tane gövde vurdum.
Alan sende şu an.
O daha alanın ortasında. Aynı katta mı? Şu an uçak sesinden anlamıyorum hiçbir şey.
Aynen şu an.
Ama gördüyse bomba atar.
Thompson daha iyi vuruyor. Aşağıda adam kaldı mı diye soracaktım.
Ya beni başkası vurdu sonra.
Onu da çatıdaki vurdu.
Aa, orada biri de var. Evet.
Aynen aynen.
Aynen orada biri var. Şu an alana girmeye çalışıyor. Üst kata çıktı. Çok iyisin.
Tamam, bu temiz.
Öldü.
Şimdi iki kişi var. Bir tanesi sol evde.
2'ye 1 kaldı.
Yani 140'taki evde. Ve alt katta.
Oo.
Aa, <laughs> ya alt katta diye düşündüm. Ayak sesi gelmiyordu. Güzel, güzel. Ne? Bir dakika, bu adamı izleyemiyoruz değil mi? Nasıl bir anda dönüp oraya sıktı?
Hayır.
Neyse, ilgilenmiyorum.
Adamı görmedim.
Belki görmüştür, bilmiyorum. Bir anda dönüp baktı. Neyse. Belki de normal değildi, bilmiyorum. Devam. Ve evet, bitti.
Bitti mi? Hayır. Güzel. Hayırlı olsun.
Öncelikle hafif makinalı alıyorum. Hafif makinalıdan 5 premium kutu geliyor. Tamam mı? Bu cepte. Ve 50 başarım puanını aldım. Şimdi bu bitti. Sanırım bu komando kimse de görmedim şimdiye kadar. Çıkalı da 2 hafta mı 2,5 hafta mı ne oldu sanırım. Çok hatırlamıyorum. Sanırım ilk alan kişilerden birisi olabilirim, bilmiyorum. Şu an o etiketi de aldım. Fazladan 60 başarım puanı da aldı. Şimdi ben bunu kendime takacağım. Ünvan olarak. Düzenle. Ünvan.
Bakıyorum ben de.
Kullan.
Bakıyorum ben de.
Efsanen seni bile aştı, isme bak. <laughs> Güzel. İkinci komandoyu da almış oldum. Bayıldım.